Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı bugün sizlere Şırnak Silopi'den sesleniyor. Şu anda yanımda Mustafa Bey var. Bu bölgede mobilya sektöründe faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de firmalarını ziyaret ettik. Mobilya alanında Şırnak Silopi'de neler gerçekleştiriyoruz? Firmamızın çalışmaları neler? Kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Röportajımıza başlıyoruz. Mustafa Bey, programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız?
Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Mustafa Bey, öncesinde tabii ki de burada neler yapılıyor bunları sizlerden dinleyeceğim. Ama biraz firmamızın kuruluşundan bahsetmenizi rica edeceğim sizlerden. Firmamız ne kadar zamandır mobilya sektöründe çalışıyor? Ne kadar zaman oldu burası açılalı, kurulalı?
Firmamız 5 sene önce çalıştık. 10 personelle başladık. Bu personellerimizi zamanla şu an 30-40 kişiye götürdük. İlerleme oldu bayağı bizde. İmalatçı olarak çalışıyoruz. Mutfak dolapları, ondan sonra yatak odası takımları. Bunu daha çok yurt dışına gönderiyoruz. Mutfak dolaplarını da genellikle yurt içinde müşterilerimize sunuyoruz. Önceliğimiz de tabii müşteri memnuniyeti. Müşteri memnuniyetine çok çok önem veriyoruz.
Aslında 5 yıl olmuş sizler bu bölgede açılalı. Genel anlamıyla işin imalat kısmındasınız zaten firma olarak ve sevgili izleyenler, bizler de şu anda zaten üretim alanında röportajımıza başladık. Mustafa Bey bize bu noktada yardımcı olacak. Şimdi üretim alanı zaten yan tarafta devam ediyorken biz röportajımızı alıyoruz. Biraz üretiminizden bahsetmenizi rica edeceğim öncelikle. Genel anlamıyla buradaki ana kaleminiz mobilyada hangisi peki?
Bizim ana kalemimiz MDF'den dolaplar yapıyoruz. Mutfak dolapları. Ondan sonra yatak odası takımlarını yapıyoruz.
Burada peki üretim tamamıyla sizlere ait. Öncelikle buraya gelen bir MDF dediniz. MDF'den başlayalım. Bu MDF'nin üretimdeki yolculuğu ne oluyor? Öncelikle ürünlerinizin seçiminden biraz bahsedin. Ürünlerinizi seçerken buraya kaliteye dikkat ediyor musunuz mesela?
Kesinlikle evet. Öncelikle ürün kalitesi çok çok önemli. MDF olarak fabrikalardan direktmen alışımızı yapıyoruz. Bunda buraya geldikten sonra kesimlerimiz oluyor. Kesimden sonra bantlamalar oluyor. Bantlamadan sonra direktmen kurulumuna falan geçiliyor. Parça parça şeklinde düzenleyip ondan sonra kurulumunu yaptıktan sonra parçasal olarak yurt dışına gönderiyoruz. İhracatımızı bu şekilde gerçekleştiriyoruz.
Sizler ürünün en iyisini seçiyorsunuz. Seçtikten sonra zaten burada verilen ölçülere göre bir kesim gerçekleştiriliyor. Kesimden sonra zaten parçalar birleştirilip burada müşterilerine gitmek, ulaşmak üzere yola çıkıyorlar. Yurt dışına oluyor genelde. O zaman Mustafa Bey, sizlerin müşteri portföyü çoğunlukla yurt dışı mı?
Çoğunluğu yurt dışı oluyor ama yurt içinde de çalışıyoruz. Mutfak dolapları genellikle yurt içinde çalışıyoruz. Müşterilerimize burada teslim ediyoruz. Ama daha çok önceliğimiz yurt dışı. Yurt dışına yatak odası takımlarımızı gönderiyoruz. Mutfak dolaplarımızı da buradaki halkımıza yapıyoruz, gönderiyoruz. Şırnak bölgesi olarak Şırnak'a, Cizre, İdil, Güçlü Konak, Silopi bu ilçelerimize de gönderiyoruz. Ayrıyeten genel olarak Şırnak bölgesine, tabii Şırnak'ın dışında da mesela siparişlerimiz olduğunda müşterilerimize gönderiyoruz.
Burada peki genel anlamıyla üretimde şu anda kaç kişilik bir kadronuz var üretim alanında?
Şu an üretim alanda imalathanede 30 kişiye yakın çalışıyor. Tabii bizim personellerimiz mesela dışarıda da şu an inşaatta mesela çalışan arkadaşlarımız mevcuttur.
Peki genel anlamıyla dışarıda demiş olduğunuz ekip nasıl çalışıyor?
Personellerimiz şöyle, dolapları buradan kesiyorlar ölçülerini aldıktan sonra, kesimleri bittikten sonra müşterilerimize götürüyor. Orada müşterinin mutfaklarında imalatlarını yapıyorlar. Onda dekorasyonlu bir şekilde takıp geliyorlar.
Evet. O zaman genelde aslında işin son kısmıyla uğraşıyorlar saha ekibiniz. Buradaki hazırlanan ürünleri monte etme aşamasında herhalde onlar çalışıyorlar. Evlere kadar gidiyorsunuz yani bu şekilde.
Evet, kesinlikle evlere kadar götürüyoruz. Müşteri.
Takma işlemiyle de sizler ilgileniyorsunuz hatta. Yani hani biz gönderdik siz taktırırsınız gibi değil. Hani işi yapıp aynı zamanda kendi ekibinizi monteleme konusunda da yardımcı oluyor.
Evet, kesinlikle üretim mesela kesimini yaptıktan sonra bütün işlemler gerçekleştirdikten sonra ev halkına götürüyoruz. Orada kendi elemanlarımız bunları takıyor. Yani başka bir yerden gelip takma değil. Nasıl kendimiz kesmişsek, şey yapmışsa en son halini geldikten sonra kendi elemanlarımız götürüp takıyorlar. Ondan sonra işlemleri bitiyor.
Evet, aslında işin her bir kısmında da çalışıyorsunuz bu noktada. Peki tabii ki de işçilik önemli burada. Ustalarınıza mutlaka ki güveniyorsunuzdur. Ustabaşlarınıza çalışma alanında onların çalışmasıyla alakalı. Fakat şimdi kullanılan makina nasıl malzeme önemliyse makine de bir o kadar önemli. Sizler mobilya alanında üretim alanınızdaki makinalarınız neler? Genelde hangi makinalarla çalışıyorsunuz?
Makinalarımız zaten kesimde dediğim gibi kesimde mızrak makinalarımızı kullanıyoruz. Kesimi gerçekleştirdikten sonra blond denen malzememiz var. Onun yerini açıyoruz. Menteşe yerlerini açıyor. Onları da yaptıktan sonra direktmen bantlamaya geçiyor. Bantlama sürecinden de geçtikten sonra elemanlar toparlamaya başlıyor. Parça halinde müşteri evine götürüyor. Orada da direktmen kendi elemanlarımız Bunları takıp işlemlerini bitiriyorlar.
Yani aslında şöyle ki kullanılan burada yani alınan malzemeye dikkat ediyoruz. Makinalarımızı seçerken bunlara dikkat ediyoruz. Ve zaten ustabaşlarımız bu konuda diyorsunuz ki profesyonel. O zaman eminim ki ortaya çok güzel çalışmalar çıkıyordur mobilya alanında.
Kesinlikle öyle. Dediğim gibi ilk başta dedim, önceliğimiz müşteri memnuniyeti. Müşteri memnuniyetine çok çok özen gösteriyoruz. Çünkü müşteri diğer müşteriyi çekip getiriyor buraya. O yüzden müşteri memnuniyetine çok çok önem veriyoruz. Önemli olan da o bence. Müşterinin memnuniyetini sağlamak. Çok şükür şu ana kadar da herhangi bir aksilik olmadı. Düzenli bir şekilde devam ediyoruz.
Şimdi aslında mobilyalarımızı öyle güzel anlattık ki burası işin üretim kısmıydı aslında baktığınızda genel anlamıyla sonuç nasıl peki? Tabii ki de akıllarda bu soru çıkıyor direkt. Onun için de burada bir showroom'umuz var. Showroom'umuzda da zannedersem mobilyalarımız mevcut. Bizler röportajımıza tabii sizlere birazdan üretim alanını gösterdikten sonra buradaki işleyişi sizler de göreceksiniz ekranlarınızın karşısında. Showroom'umuza gideceğiz. Orada bizleri Nevruz Hanım bekliyor. Nevruz Hanım'la birlikte hem mobilyalarımızla alakalı son bilgileri alıp artık showroom'da röportajımızı yavaş yavaş kapatacağız. Bu güzel mobilyaları böyle sadece üretimini anlatmakla yetmez bence Mustafa Bey. Yine de programımıza katıldığınız, kesinlikle bizlere üretim alanından bilgiler vermiş olduğunuz için sizlere teşekkür ederim.
Kesinlikle öyle. Görmek lazım.
Bitirmeden önce sizlerin var mı eklemek istedikleri?
Ben çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Müşterilerimizi bekliyoruz.
O zaman şimdi ilk başta üretim kısmını, üretim kısmından sonra da hep birlikte showroom'a geçiyoruz. Evet, az önce Mustafa Bey'le firmamızın üretim alanında röportajımızı yapmıştık, başlamıştık. Üretim alanında firmamızın neler yaptığını konuştuk ve dedik ki şimdi showroom'a geçiyoruz. Orada Nevruz Hanım bizleri bekliyor. Nevruz Hanım, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız? Bu arada hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ederim. Şimdi biz firmamızın üretim alanında neler yaptığını konuştuk Mustafa Bey'le birlikte. Şimdi showroom alanında da sizlerin yanına geldik. Buraya baktığımda birbirinden güzel mobilyalar görüyorum showroom'da da. Gerçekten üretim alanında konuştuğumuz ve anlatıldığı kadar da varmış. Mobilyalarımız şu anda showroom'dayız. Genelde böyle biraz daha eski hem böyle antika tarzında mobilyalar var burada aslında işlemeli olarak. Showroom'unuzdaki şu anda ürün gruplarınız neler Nevruz Hanım?
Chester takımlarımız mevcuttur.
Daha kullanışlı ve rahat takımlardır. Avantgard takımlarımız en çok ihracatta tercih edilen takımlardır. Yatak odaları takımlarımız var ve tabii kendi gruplarında ayrılıyorlar. Her birinin isimleri oluyor.
Şu anda aslında bizim oturduğumuz avantgard bir grup mu mesela şu anda?
Evet, avantgard takımı. Avantgard takımı ve kullanılan malzemeler hani daha kaliteli, daha sağlam dayanıklı suya ve neme dayanıklı malzemeler kullanılmaktadır.
Görüntü anlamında da oldukça zengin duruyorlar aslında, gösterişli duruyorlar. Genelde bu tarz mobilyaları hangi müşterilerinize gönderiyorsunuz ya da en çok talebi kimler alıyor bu tarz mobilyalarda?
Genelde ihraç ettiğimiz Irak üzerinde çok tercih edilen takımlardır. Dubai'de tercih edilen biliyorsunuz orada da böyle şatafatlı takımlara <laughs> hayranlık duyuyorlar. Bu tür yerlere işte ihraç ediyoruz. Yani istek ve talep üzerine tabii bu doğrultuda gönderiyoruz.
Ben oraya baktığımda zaten bir kumaş kartelası görüyorum. Böyle renk kartelası kumaşlar var farklı farklı. Tabii ki de üretim alanında belli başlı çalışmalar var. Bunları Mustafa Bey anlattı ama genel anlamıyla bu son dokunuşlar, işte rengiydi vesaire, hangi renk olmalı. Bunların hepsini tabii ki de müşterinin isteği doğrultusunda sizler gerçekleştiriyorsunuz değil mi?
Tabii. Ya onların isteği üzerine mesela bazı yatak odaları takımlarında işte parça sayılarının fazla olmasını talep edenler oluyor. O şekilde istek üzerine yapılıyor. Hazır
Burada aynı zamanda şimdi lafınızı bölüyorum ama dolaplar görüyorum. Ki Mustafa Bey'le dolaplar hakkında da konuşmuştuk aslında. Dolaplar da bir o kadar şık ve farklı modellerde. Yani öyle çok hani sıra gelen, çok gördüğümüz, alışık olduğumuz takımlar değil gerçekten. Birazdan sizler de ekranlarınızda göreceksiniz ki hani tasarımların hepsi değişik ve sıra gelmiş olan tasarımlar değil.
kendi istekleri doğrultusunda zaten şöyle bir durum var. Hani bizim Adana'daki şubeden genelde koltuk takımlarını yaptırıyoruz. Burası bizim buradaki üretim daha çok yatak odası üzerine üretim yapılıyor.
Bir yatak odasının A'dan Z'ye mobilya anlamında neye ihtiyacı varsa bunları sizler yapıyor musunuz?
Şimdi şöyle nalbur kısmı dediğimiz onları temin ediyoruz.
MDF'sidir. Ondan sonra zaten bir de şöyle bir durum var. Bizim kumaş dükkanımız var. Şube olarak Adana'da bulunmaktadır. Biz şubeden temin ediyoruz. Süngeri falan vesaire bu tür şeyleri de oradan temin ediyoruz. Ama nalbur, MDF bunları her bir yerden, Türkiye'nin farklı yerlerinden bunları alışını yapıyoruz. Ürünleri temin ettikten sonra işte bir yatak odasında kullanılan malzeme neyse ya da yatak koltuk takımında kullanılan neyse bunları temin edip burada üretimini sağladıktan sonra hazıra sunuyoruz. Müşteriye satışa sunuyoruz.
Burada aslında bir yatak odasında olması gereken en önemli parçalardan biri yataklar tabii ki de. Bunun dışında baktığımda hani kullanılan o komodinler, makyaj masaları, bunların hepsi de şu anda burada örnekleri mevcut makyaj masalarının da. Aslında A'dan Z'ye üretim alanından bahsediyorum. Üretim alanında mobilya gruplarından aslında yapamadığınız çok da bir ürün yok gibi Nevruz Hanım.
Aynen öyle. Yani öyle yapamadığımız bir ürün yok yani.
Peki Nevruz Hanım, genel anlamıyla biraz da şubelerinizden bahsetmenizi isteyeceğim. Biz şu anda Şırnak'ta yapıyoruz röportajımızı ama şubelerimiz nerelerde var?
İnegöl'de şubemiz mevcut. Oradan genelde sunta, MDF'yi temin ediyoruz. Adana'da 2-3 tane şubemiz var. Kumaş şubemiz var. Koltuk takımı üretilen şubemiz var. Bir de burada merkez olarak Şırnak Silopi'de üretim faaliyet göstermektedir.
Burada aslında Adana, İnegöl ve merkezimiz Silopi mi?
Evet.
Burada aslında 3 ana bölümde oluşuyoruz ama bunlar bizim şubelerimiz. Zaten Mustafa Bey de çok kısa bahsetti bizlere. Burada hem Türkiye genelinde hem de genellikle yurt dışı genelinde de sizlerin zaten ürün gönderimi mevcut. Yani belli sabit gönderim sağladığınız yerler yok aslında. Üretim alanlarımız, şubelerimiz evet Türkiye'nin belli başlı bölgelerinde var ama hizmet ağında hiçbir aslında sınır yok diyebilirim. Birçok yere gidiyor buradaki ürünler, müşterileriyle buluşuyor. Peki Nevruz Hanım, geri dönüşler nasıl? Yani sizlerden alışveriş yapan, sizlerle çalışan kişiler mutlular mı, memnunlar mı?
Tabii ki memnunlar. Şimdi şöyle, biz her zaman da diyoruz. Bizim için müşteri memnuniyeti çok önemli. Kaliteye de çok önem veririz. Kaliteli olmayan bir şeyde illaki geri dönüşümde de kötü bildirimler alabiliriz. Burada hani önceliğimiz memnuniyet kısmı olduğu için biz de elimizden geldiğince daha kaliteli malzemeler kullanıp Ve bunları bu şekilde memnun etmek. Dediğim gibi müşteri memnuniyeti bizim için çok önemli. En önceliğimiz de o oluyor.
Burada aslında genel anlamıyla hem çıkartmış olduğumuz ürünlerden hem müşterilerin bundan memnun olmasına, yani konuyu yakından takip ediyoruz ki her müşterimizin tabii ki de biz burada sizlerden memnun kalmasını istiyorsunuz. Peki şimdi kullanmış olduğunuz firmaya ait bir sosyal medya hesabı olabilir ve bir web sitesi adresi olabilir. Bunun adını lütfen izleyenlerimiz için söyleyelim, onlar da sizleri incelesinler.
Yıldızlar Mobilya olarak arama motorunda tıkladıkları zaman zaten çıkıyor. Instagram hesabımız mevcut, Facebook, Twitter, bunların hepsi mevcut. Web sitemiz de var.
Yıldızlar Mobilya adı altında arama yaptığınızda zaten direkt firmanın sayfaları karşınıza çıkacak. Tabii ki de ürün incelemeleri, sipariş olabilir ya da iletişime geçmek, bilgi almak isteyebilirsiniz. Çıkmış olan sosyal medya hesaplarından direkt burada firmayla birebir iletişime geçebilirsiniz. Programımıza katıldığınız, vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür ederim. Bitirmeden önce bizlere hem de sizlere hem Türkiye'den hem yurt dışından izleyen müşterilerinize söylemek istediğiniz birkaç cümleniz varsa onları alıp röportajımızı sonlandıracağım.
Herkesi buraya mutlaka beklerim. Ya en azından iletişime de geçebilirler. Zaten sosyal medya olarak da aktif olarak kullanıyoruz.
Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Üretim alanından sonra şimdi de sizleri showroom'umuzu gezdireceğiz. Aslında showroom'daki mobilya gruplarını çok daha detaylı göreceksiniz. Ama detaylı bilgi ve iletişim için firmanın Instagram hesaplarını, sosyal medya hesaplarını hem takibe alın hem de iletişime geçmek için oradaki numaralarla birebir görüşebilirsiniz. Nevruz Hanım da zaten söyledi, sürekli aktif olarak kullanıyorlar hesaplarını. Programımız kaldığı yerden Şırnak'ta yolculuğuna devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.